Geçirdiği tüp mide ameliyatı ile elli beş kilo veren Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik ve Cam Bölümü öğrencisi Fitnat Ceyhan, bitirme projesi olarak mideleri seçti. Sergilediği çalışmalarını seramik ve bazı materyalleri birleştirerek oluşturan Ceyhan, Fermuarlı Mide adlı eserini yine aynı ameliyatı olan ancak hayatını kaybeden üniversiteden arkadaşı Meltem Berberoğlu'na ithaf etti. Yaptığı projeleri okulda sergileyen ve yeni çalışmalara da imza atan Fitnat Ceyhan, lisans dönemini bu yıl bitirdiğini ve bitirme projesi olarak mideler üzerine çalışmaya başladığını anlattı. Ceyhan dört yıl önce Balıkesir Devlet Hastanesi'nde tüp mide ameliyatı olduğunu ve iki yıl içinde yüz otuz beş kilodan seksen kiloya inerek elli beş kilo zayıfladığını anlattı. Mideler üzerine bu yıl çalıştığını anlatan Fitnat Ceyhan, sergi yaklaşık dört yıl önce tüp mide ameliyatı olmam ve geçirdiğim süreçle ilgili kendimi tanıtmam ve sanatın beni iyileştirdiğini bulmamla sonuçlandı. Bu sergimizde de her biri farklı farklı şeylerden oluşan mideler oluşturdum. Her biri farklı şeyleri anlatıyor aslında ama genelde toplumun üzerimizdeki etkisini bilerek veya bilmeyerek bizi kırıp yıprattığını anlatmaya çalıştım. Tüm çalışmalarımda seramik ve bazı materyalleri birleştirerek oluşturdum dedi.
Toplumun üzerimizdeki etkisini, bilerek veya bilmeyerek bizi kırıp yıprattığını e, anlatmaya çalıştım nacizane. E, bu benim ilk yaptığım mide çalışmam. Burada bağımlılıklarımdan bahsettim. Aslında bağımlılık ve bağlılıkla ilgili e, sorunumuza değinmek istedim. Bu eserimde aslında hayatımızda her şeyin çok kötü gitmediğini, bazen de midemizde kelebekler uçuştuğunu, güzel şeylerin de olduğunu, sadece negatif şeyleri değil pozitif şeyleri de görmemiz gerektiğini ve hayatta dengede durmamız gerektiğini anlattım. Bu eserimde Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde birinci dönem mide operasyonu geçirdikten sonra vefat eden arkadaşımız Meltem adına ithaf ettim. E, Meltem'in vefatı beni çok etkiledi. Tüm bu çalışmalarımda seramik ve e, bazı materyalleri birleştirerek oluşturdum bu eserlerimi. Proje kapsamında çıkarttığım sonuç ise şöyle oldu. Önce kişi kendisini sevmeli, kendine değer vermeli. Önce kendine kalp gözüyle bakabilmeli. Daha sonra çevresine bakmalı. Çünkü eğer biz iyi olursak çevremize o şekilde faydamız dokunabilir. Biz değişirsek dünyamız da değişir. Gözlemlerim, yaşadığım deneyimler ve süreç içindeki duygu yoğunluğu hayatımı ve çalışmalarımı seyrini değiştirdiğini söyleyebilirim. Mide serisi ile insanların nasıl hayatımıza küçük dokunuşlarla büyük etkiler yarattığını gözlemleyebilirsiniz.